Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biraz önce Genshin Impact 4.4 yamamızda Xianyun ve Nahida'nın yanında gelecek olan 4 yıldızlı karakterleri açıkladı. Zaten Gaming'in geleceğini hepimiz biliyorduk. Zaten karakter sürekli tanıtılıyordu vesaire falan filan. Ama diğer 4 yıldızları bilmiyorduk. Onlar da Noelle ve Faruzan olarak açıklandı. Noelle ve Faruzan Nahida için enteresan seçimler ama sanki biraz bu banner Xianyun'u oynamış gibiler 4 yıldızlar konusunda. Ben Nahida'nın yanında bir elektrik veya su karakterinde geleceğini düşünüyordum 4 yıldızlı olarak. Ama böyle bir tercih yapmamışlar. Silah banner'ına baktığımızda ise güzel silahlar var. Bu sefer silah banner'ı için biraz Nahida'ya oynamış gibiler. Çünkü hani kurban serisi olduğu için, yani Sacrificial serisi olduğu için bu bir tık Nahida'nın işini yarayan bir şey biliyorsunuz. Hani kendi silahından sonra en iyi silahlardan bir tanesi Sacrificial silah. O yüzden sanki silah banner'ında biraz Nahida'yı bufflamışlar ama 4 yıldızlı supportlar hakkında çok fazla bir buff vermemişler gibi ya, en azından Dendro karakteri için konuşmak gerekirse. Zaten biliyorsunuz Nahida çok güçlü bir karakter. Siz bu banner'da kime atacaksınız? Yapmak istediğiniz C6 4 yıldız var mı aralarında ve hangi silah istiyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Aynı zamanda biliyorsunuz çarşamba günü geliyor bannerlarımız sabah saat 6'da. Ben de çarşamba saat öğlen 2'de yayında olacağım. Çarşamba günü öğlen 2'de Nahida için wish atıyor olacağım. Hepinizi yayınıma beklerim ve iyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar bunu videonun sonuna koydum ne yazık ki çünkü çekmeyi unutmuşum başında. Şöyle hemen şunu da söyleyeyim. 4.4 sürümüyle beraber biliyorsunuz ki Shenhe'nin ve Ganyu'nun giysileri oyunumuza kalıcı olarak eklenecek. İlk başta bu giysiler 1350 başlangıç kristali karşılığında dükkandan alınabilecek indirimli bir şekilde. Ancak sürüm bittikten sonra, yani yama sona erdikten sonra 1680 başlangıç kristaline siz bu giysileri alabileceksiniz. Shenhe'nin giysisinin adı Kırağı Çiçeği Çiğ ve Ganyu'nun giysisinin adı da Alacakaranlık Çiğ isimli bildiğiniz gibi kostümler oyunumuza ekleniyor. Buradan da etkinlik içeriklerinin başlama zamanlarını görebilirsiniz. Etkinlik ödüllerini görebilirsiniz. Zaten ben bunları şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmında sabitleyeceğim bu linki. Oradan bakabilirsiniz diyeyim ve videomuzu böyle bitirelim. Kusura bakmayın, bunu eklemeyi unutmuşum. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.